Neden insanlar korkar? Korku, insan doğasının en temel duygularından biridir. Hem zihinsel hem de fiziksel bir tepki olan korku, milyonlarca yıllık evrim sonucunda hayatta kalmamızı sağlamış bir savunma mekanizmasıdır. Ama neden korkarız? Korkunun kökleri nereden gelir? Korku, beynimizin tehlike var sinyaliyle harekete geçmesidir. Bu tehlike gerçek bir tehdit olabilir, örneğin karşımıza çıkan vahşi bir hayvan gibi. Ya da tamamen hayali bir senaryo olabilir, bir karanlık odada yalnızken zihnimizin yarattığı korkutucu bir hikaye gibi. Beynimiz tehditleri tespit etmekte oldukça hassastır. Amigdala, beynimizin korku merkezi olarak bilinir. Bir tehlike algıladığında hemen alarm verir ve vücudu harekete geçirir. Kalbimiz daha hızlı atar, kaslarımız gerilir ve savaş ya da kaç tepkisi devreye girer. Korkunun evrimsel kökleri. İnsanlık tarihinin ilk dönemlerine baktığımızda korkunun bir hayatta kalma mekanizması olduğunu görürüz. İlk insanlar vahşi doğada yaşarken her an bir yırtıcı hayvan saldırısına uğrama riskiyle karşı karşıyaydı. Bu nedenle çevredeki en ufak bir hareket veya ses büyük bir anlam taşırdı. Çalıların arasından gelen bir hışırtı ya bir rüzgarın sesi ya da bir avcının yaklaşması olabilirdi. İşte bu bilinmezlik korkunun en büyük tetikleyicilerinden biridir. Bilinmeyen her zaman korkutur. Korkunun farklı türleri. Peki insanlar neden farklı şeylerden korkar? Çünkü korkunun tek bir kaynağı yoktur. Korkularımız, kişisel deneyimlerimiz, kültürümüz ve hatta biyolojik yapımız tarafından şekillenir. İşte en yaygın korku türlerinden bazıları. Birinci, fobiler. Belirli bir şeye karşı duyulan aşırı korkular. Örneğin örümcek korkusu, arachnofobi ya da yükseklik korkusu, akrofobi. İkinci, sosyal korkular. İnsanlar dışlanma ya da rezil olma korkusuyla sosyal ortamlarda gergin hissedebilir. Bu insanın topluluk içinde kabul edilme ihtiyacından kaynaklanır. Üçüncü, egzistansiyel korkular. Ölüm korkusu ya da hayatın anlamını kaybetme korkusu gibi daha derin varoluşsal korkular. Korkunun kaynağı, bilinmeyen. İnsanları en çok korkutan şeylerden biri bilinmeyendir. Karanlık bir odada yalnız olduğunuzu düşünün. Karanlıkta bir tehlike olmadığını bilseniz bile beyniniz size ya bir şey varsa diye sorar. İşte bu bilinmeyen korkunun en büyük tetikleyicisidir. Çünkü kontrol edemediğimiz ya da anlamlandıramadığımız şeyler beynimizde tehdit olarak algılanır. Korkunun işlevi. Korku yalnızca bir tehdit karşısında bizi uyarmakla kalmaz, aynı zamanda riskleri değerlendirmemize yardımcı olur. Örneğin bir uçurumun kenarında durduğunuzda hissettiğiniz korku sizi geri adım atmaya zorlar. Bu korkunun koruyucu bir mekanizma olduğunu gösterir. Ancak bazen korku tehdit olmadığı durumlarda da devreye girebilir. Örneğin bir korku filmi izlerken ya da yalnız bir ormanda yürürken hissettiğimiz korku tamamen beynimizin yarattığı bir yanılsamadır. Korku neden bizi etkiler? Korku yalnızca fiziksel tepkilerden ibaret değildir. Aynı zamanda derin bir psikolojik etkisi vardır. Korktuğumuzda vücudumuz adrenalin salgılar. Bu kalbimizi hızlandırır, duyularımızı keskinleştirir ve bizi harekete geçmeye hazırlar.
Ancak bu tepki uzun süre devam ettiğinde stres ve anksiyete gibi sorunlara yol açabilir. Korku aynı zamanda bizi bağlayabilir. İnsanlar korku hikayeleri anlatmayı ve dinlemeyi sever. Bu kültürlerin bir parçası haline gelir. Korku filmleri izlemek, korku dolu hikayeler anlatmak ya da şehir efsaneleri paylaşmak aslında korkunun bizi birleştirdiğini gösterir. Korkuyu nasıl kontrol edebiliriz? Korkuyu kontrol etmek onu tamamen yok etmek anlamına gelmez. Çünkü korku yaşamın bir parçasıdır ve bizi korur. Ancak aşırı korku hayatımızı olumsuz etkileyebilir. Korkuyu kontrol etmenin yollarından biri onun kaynağını anlamaktır. Neden korktuğumuzu ve bu korku